Arkadaşlar merhaba, ismim Akif Kararslan. Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi Deniz Hukuku Anabilim Dalı Araştırma Görevlisiyim. Bugün esasında sizlerden gelen sorular ışığında hem Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi hem de hukuk mesleği hakkında sizlere kısa ama güzel bilgiler vereceğim. Şimdi sizlerden gelen ilk soru, hukuk fakültesinden mezun olduğumda hangi iş imkanlarına sahip olurum şeklinde. Esasında hukuk fakültesi 4 yıllık hukuk eğitimi veren ve kanunun norm ve nosyonlarını öğrencilere aktaran ve adalet duygusunu geliştiren fakülteler olarak eğitim vermektedir, öğretim vermektedir. Sizler fakülteden mezun olduğunuz zaman hepinizin aklına gelecek ilk opsiyon esasında avukatlık mesleğini icra edebileceğiniz yönünde. Tabii ki hukuk mezunları bakımından avukatlık mesleğinin çok büyük bir uygulama alanı var. Çok büyük bir çalışan kitlesi var. Avukatlık mesleğinin yanı sıra ise hakim savcılık mesleklerine adım atabilirsiniz. Daha sonra başvurduğunuzda noterlik mesleğine adım atabilirsiniz. Ve en sonunda akademisyen olup hukuk öğrencilerini kendiniz yetiştirebilirsiniz. İse hukuk fakültesi tercihinde hangi kriterlere dikkat etmeliyim? Esasında bizlerin şurada şunu bilmesi gerekiyor. Eğer gerçekten hukuk fakültesi okumak istiyorsanız ve ileride hukukçu olmak istiyorsanız zaten doğru yerdesiniz. Burada şuna bakacaksınız hukuk fakültesini tercih ederken. Öncelik opsiyon tabii ki bir okulun akademik kadrosudur. Okulun akademik kadrosu gerçekten iyi mi? Okulun fiziki imkanları yerinde mi? Okulun öğrencilere sunduğu opsiyonlar yerinde mi? Onun dışında okulun ders içeriği nedir? Ben yalnız gerçekten ana derslerimi alacağım yoksa ana derslerin yanında kendimi geliştirebileceğim şekilde seçmeli dersler alarak hukuk fakültesinden en iyi şekilde mezun olabilecek miyim? Tabii ki Kırklareli, özellikle Kırklareli Üniversitesi hem akademik kadro bakımından hem ders seçimleri ve derslerin fazlalığı bakımından hem de öğrencilere sunduğu imkanlar bakımından gerçekten hukuk fakültesinde hukuk eğitiminin verilebileceği en iyi yerlerden birisi. Kırklareli pahalı bir şehir mi? Öğrenci dostu bir şehir mi diye sorulmuş. Esasında burada size kendim üzerinden örnek vermek istiyorum. Ben İstanbul'da okudum ve şunu fark ettim ki gerçekten İstanbul'dan buraya geldikten sonra Kırklareli'ne Gerçekten ciddi manada fiyatların daha uygun olduğunu gördüm. Her manada dışarı çıktığımız zaman en azından daha doyumkar şekilde eve döndüğümüzü fark ettim. Bu nedenle sizler de geldiğinizde göreceksiniz ki Kırklareli gerçekten çok uygun. Türkiye standartlarına göre gerçekten çok öğrenci dostu bir şehir. Yapabileceğiniz imkanların fazlalığından tutun, gerçekten her manada rahat olarak hissedebileceğiniz bir şehir. Kırklareli Üniversitesi'nin sahip olduğu imkanlardan bahsedebilir misiniz şeklinde. Esasında Kırklareli Üniversitesi çok büyük bir kampüsten oluşmakta ve kampüs zaten kendisi başlı başına öğrencilerin vakit geçirebileceği bir alan olarak tasarlanmış. Bu alan dışında çok büyük bir kütüphanesi var. Yararlanabileceğiniz kaynaklar, çalışma salonları. Onun dışında gerçekten yemekleri çok güzel olan bir öğrenci yemekhanesi ve kampüs içinde eğlenebileceğiniz, oturabileceğiniz, gezebileceğiniz alanların yanı sıra fakültelere ulaşım rahatlığı ve fakültelerde ders çalışma olanaklarının yüksek olması ve bunların dışında son olarak sportif faaliyetlere de imkan vermesi yönünden gerçekten takdire şayan bir üniversitedir. Aslında Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi ilk olarak 2018 yılında öğrenci alımına başladı ve bizler ilk mezunlarımızı 2022 yılında verdik. Daha sonra ikinci mezunlarımız ise bu yıl 2023 yılında verdik. Mezunlarımız şu anda ilk mezunlarımız avukatlık stajını bitirmiş bir şekilde çoğu avukatlığa devam ederken duyduğumuz şekilde hakimlik, savcılık sınavlarını kazanan yahut yüksek lisans yapan öğrencilerimiz de var. 2023 yılında verdiğimiz ikinci mezunlarımız ise şu anda bir kısmı avukatlık stajı yapmaya başlarken diğer bir kısmı hakimlik, savcılık sınavlarına ve yüksek lisans mülakatlarına hazırlanmaktadır. Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin fiziki imkanlarından bahsedebilir misiniz? Esasında bu benim yanıtlarken en çok sevdiğim soru oldu. Gerçekten Kırklareli Üniversitesi birçok hukuk fakültesine nazaran fiziki imkanlarının oldukça öğrenci dostu olduğu ve öğrenciye kolaylık sağladığı fakültelerden birisi. İlk olarak bizler sizlerden şunu bahsetmek isterim. Bizler derslerimizi amfilerde işliyoruz ve amfilerde gerçekten her birinde birer bilgisayar kurulum programı var. Öğrenciler dersleri hocalarımızla birlikte hem slaytlardan hem de sunumlardan devamlı şekilde takip edebiliyorlar. Onun dışında kurgusal duruşma salonumuzda bulunmakta. Kurgusal duruşma salonumuzda kurgusal derslerde öğrencilere gerçekten esasında birer uygulamanın, davanın tatbikatı yapılmakta ve gösterilmekte. Bu gerçekten bir öğrenci için çok büyük bir lütuf, çok büyük bir şans. Çünkü daha mezun olmadan, daha okulda öğrenciyken esasında uygulamanın nasıl işlediğini görmekte. Bunlar dışında spor alanlarımız da var. Hem fakültemizin yanında hem de kampüsümüz içerisinde gerçekten öğrencilerin spor yapabileceği ve spor faaliyetlerinden yararlanabileceği alanlar var.
Daha sonra fakülte içinde bir de kafeteryamız var. Kafeteryamız esasında ders aralarında öğrencilerimizin sosyalleştiği, birbirlerine soru sorup cevap aldıkları ve sınav döneminde özellikle sıkı şekilde ders çalıştığı alanlardan. En sonda her ne kadar fiziki imkanlardan olmasa da bahsetmek isterim. Bizler Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak bir bilimsel dergi çıkarıyoruz. Bilimsel dergimizin ilk sayısı da Haziran ayında çıktı. İsteyen arkadaşlar fakültemizin web sitesi üzerinden dergimize ulaşabilirler.
Herkese merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi Hukuk Fakültesi Vergi Hukuku Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Nihal Merve Soyanmaz. Fakültenizi kazanırsam kayıt için ne yapmam gerekiyor? Harç yatırmam gerekir mi? Kayıt işlemlerinizi E-Devlet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt tarihleri ve kayıt için gerekli işlemler üniversitemiz rektörlüğü ve fakültemiz web sayfalarında güncel duyurular bölümünde yer almaktadır. Orayı takip edebilirsiniz. Birinci öğretim öğrencilerinden lisans düzeyindeki yükseköğretim programlarında program süreleri içerisinde mezun olan öğrencilerden öğrenci katkı payı ve öğrenim ücreti alınmamaktadır. Program süreleri sonunda mezun olamamış öğrenciler ile açık öğretim fakülteleri dahil olmak üzere ikinci bir üniversite okuyan öğrencilerden ise belirlenen tutarlarda katkı payı ve öğrenim ücreti alınmaktadır. Fakültenizde devam zorunluluğu var mı? Dersler amfilerde mi işleniyor? Öğrenci sayıları hakkında bilgi verebilir misiniz? Bir dersten yarı yıl, yıl sonu ve bütünleme sınavlarına girebilmek için derslerin en az %70'ine devam zorunludur. Dersler genellikle amfilerde işlenmekte veya öğrenci sayısına göre uygun sınıflarda da işlenebilmektedir. 2022 yılı Aralık ayı verilerine göre hukuk fakültemizde 262'si erkek, 323'ü kız olmak üzere toplam 585 öğrencimiz öğrenim görmektedir. Hukuk fakültesinde hangi dersleri göreceğim? Özel hukuk, kamu hukuku ayrımı ne anlama geliyor? Eğitim öğretim planınıza nereden ulaşabilirim? Klasik hukuk eğitiminden farklı güncel ve ilgi çekici dersler var mı? Hukuk fakültesinde kısaca anayasa hukuku, medeni hukuk, borçlar hukuku, ceza hukuku, idare hukuku, eşya hukuku, ticaret hukuku, miras hukuku, sigorta hukuku gibi zorunlu dersler bulunmakta. Seçmeli derslere örnek olarak da uluslararası örgütler hukuku, gıda hukuku, çevre hukuku gibi dersleri sayabiliriz. Kamu hukuku devletin diğer devletlerle ya da kamu gücünü kullanarak kişilerle ilişkilerini düzenleyen hukuk dalı iken, özel hukuk kişilerin birbirleriyle ve devletle olan ilişkilerini eşitlik esasına göre düzenleyen hukuk kurallarının bütünüdür. Fakültemiz bünyesinde tüm dersleri ve ders içerikleri fakültemizin web sitesindeki eğitim planları ve ders içerikleri sekmesinden ulaşabilirsiniz. Fakültemizde öğrencilerin hem teorik hem de uygulamaya yönelik yeterli bilgi birikimiyle mezun olmaları hedeflenmektedir. Bu bağlamda klasik hukuk eğitiminin yanında spor hukuku, tüketici hukuku, insan hakları hukuku, rekabet hukuku gibi derslerin de güncel ve ilgi çekici özellikte olduğu söylenebilir.
Yan dal ya da çift anadal imkanlarından yararlanabilir miyim? Ön lisans ve lisans programlarında çift anadal ve yan dal programları uygulama yönergesi uyarınca çift anadal ve yan dal programlarının hazırlanması ilgili koordinatörlüklerin çalışmalarıyla yürütülmektedir ve kontenjanlar yıllara göre değişiklik gösterdiğinden çift anadal ve yan dal programlarını, raporlarını ve ilgili duyuruları fakültemizin web sitesinden takip edebileceğinizi belirtebilirim. İmkanlarınızdan bahsedebilir misiniz? Gerekli şartları yerine getiren öğrencilerimiz Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile yurt dışında öğrenim görebilmektedir. Değişim süresi fakültenin Erasmus ikili anlaşmalarına göre belirlenmektedir. Erasmus programı ile öğrenci değişiminde hibe miktarları ülkelere ve kontenjanlara göre değişiklik gösterebilmektedir. Öğrencilerin İngilizce veya gidecekleri ülkenin dilini bilmeleri onlara fayda sağlayacaktır. Kurumlar arası anlaşmalı üniversitelerin listesine ve Erasmus Değişim Programı ile ilgili merak edilen diğer bilgilere Kırklareli Üniversitesi Erasmus Koordinatörlüğü web sayfasından ulaşabilirsiniz. Üniversitemizde yaz okulu bulunmamaktadır. Yaz döneminde diğer üniversitelerden ders alacak öğrencilerimiz ilgili evrakları hazırlayıp onay aldıktan sonra başvurusu uygun görülen öğrenciler gidecek oldukları üniversitenin yaz okulu başvuru tarih ve şartlarını takip etmelidir.